Siyahın matemini anlatmak yerine bembeyaz oldu pembe hayaller. Kelimeler de kanarmış aslında ama renkleri kırmızı değil. Renklerle dolu kafiyeli bir yazılı değil derdim. Derdim hiç anlatılmayan renkler. Kahverengi niye sevmez ki hiç kimse? Kimsenin favori rengi değildir gri. elli tane tonu var. O konu ayrı şimdi. Bir sokakta mı sevmiştin pembeyi? İki neden olabilir sevmenin yeşili. Ya gözünü sevmişsindir ya da cebindeki yeşili. Ben de kelimeleri sevdim. Yan yana koyunca ne de yakışıyorlar sana. Seninle başladı yazılar ama sensiz daha yakışıklılar. Bendeki sen güzeldi, sendeki ben hala çirkin. Ama gri de arada kalmış gibi. Siyah olacakmış da içine biraz beyaz karışmış. Kahverengi de aslında boşaltımın son rengi. Son rengi demişken son kez nerede gördüm seni? İlk nerede öpmüştüm peki? En sevdiğin renk mavi miydi? Krem rengi de bir acayip şimdi. Krem olmasa renge verecek ismimiz yok. Ya da kremin renginden gelmişse krem rengi. Benim ismim neydi? Hatırlıyor musun? Hayallerimin yerine. Her yer orman, her yer yeşil miydi? Yoksa denizin mavisi kadar mavi değil miydi? Ya gerçekten deniz mavi mi? Gökyüzü mü denizi yansıtır? Deniz mi seni? Sen niye girdin cümleye şimdi? Konumuz renkler değilse konumuz neydi? En çok neyi severdin ki? Beni değil belli ki. Seni anlamadım. Ama renkleri de anlamadım. Sarı yakışmadı bence güneşe. Kırmızı yanaklarına, yeşil gözlerine, beyaz tenine. Yakışmıyor artık yalanlara pembe. En kaslı renk bence lacivert. O da bir tek geceye yakışıyor gibi. Şimdi hayat kırmızı. Üzerinde ince beyaz bir çizgi. Üzerinde krem bir kare. Etrafı dalgalı bir kahverengi. İçine biraz kırmızı bulaşmış. Kırmızının üzeri noktalama işareti. Onlar da cümlenin sonu. İşte bu tasvir hikayenin asıl rengi. Gökkuşağına küsmemeli insan. Neticede ucunda hazine var. Yazıyı anlamıyorum diye üzülme. Her cümlede hayata atılan bir atıf var. Kafiyelerde anlatamadığım renklerden geliyor. Beyaz yalanlar pembe yalanları sindiriyor. Gel zaman git zaman bir yerde renkler soluyor. Konu renkler olmasa da gökkuşağı kelimeleri çok seviyor.